Herkese merhaba. Bu videomda ülkelerin birbirinden ilginç geleneklerini inceleyeceğiz. Dünya üzerindeki bütün ülkelerin eski ve yeni geleneklerini düşünecek olursak sayamayacağımız kadar çok örf ve adetle karşılaşırız. Adet ve gelenekler toplumdan topluma o kadar çok farklılık gösteriyor ki hepsini araştırıp anlatmak imkansız gibi duruyor. Düşünsenize, çeşit çeşit bir sürü adet var. Yalnızca bir ülkenin bile ne çok adeti var. Sadece Türkiye'yi düşünecek olursak bile ne çok adetimiz var. Bundan dolayı bana en ilginç gelen gelenekleri sizler için bir araya getirdim. İşte turist olarak gittiğiniz ülkelere daha kolay uyum sağlayacağınız ve duyunca böyle örf ve adet mi olur diyeceğiniz birbirinden ilginç gelenekler. Görmeyi en çok istediğim yerlerden biriyle başlamak istiyorum. Yolunuz Tayland'a düşerse veya buraya tatil planı yapıyorsanız valizinizi hazırlamaya başlamadan önce bilmeniz gerekenler. Tayland'ın belki de en eğlenceli ama bir o kadar da ilginç bulduğum bir geleneğinden size bahsetmek istiyorum. Her güne ait bir renkleri var. Burada haftanın her günü farklı renklerde giyiniliyor. Ee, örnek verecek olursam pazar günleri Tanrı Surya'nın günü olduğundan kırmızı, cumaları da Tanrı Sukura'nın günü olduğundan açık mavi kıyafetlerde tercih ediliyor. Tayland'la ilgili bir şey daha değinmek istiyorum. Budistlere göre kafa vücudun en kutsal yeri sayıldığından siz siz olun, küçük bir çocuğun kafasını asla okşamayın. Eğer Hindistan'a gitmek istiyorsanız yemek yerken sol elinizi sakın kullanmayın. Çünkü garip bakışlarla karşılaşabilirsiniz. Burada iki elinde ayrı bir işlevi var. Yemeği sağ elle yerler, sol el kendimizi temizlediğimiz tuvalet elimizdir. Eğer solaksanız biraz zorlanacaksınız Hindistan'da yemek yerken. Çin'de gittiğiniz bir lokantada bahşiş bırakmamalısınız. Bizim tam tersimize bu davranış kabalık olarak görülüyor. Ayrıca bir yeri veya bir kişiyi göstermek için işaret parmağınızı kullanmamalısınız. Bu büyük bir ayıp olarak görülüyor. Bizde de öyle zaten. Bir kişiyi parmakla göstermek zaten gerçekten kaba bir davranış. Sofrada geğirmek bizde kabalık olarak görülse de Çin'de bu yemeği beğendiğinizi gösteriyor.
İtalya'daysanız o tabaklar bitecek. İtalyanların bu geleneği bize o kadar çok benziyor ki. Onlar da yedirmeyi, konuk ağırlamayı çok seviyorlar. Porsiyon ne kadar büyük olursa olsun tabağınızdaki yemeği bitirmek zorundasınız. Aksi takdirde sizi ağırlayan kişiyi kötü hissettirebilirsiniz.
Ye oğlum ye. Yiyeceksin ki tuttuğunu koparacaksın.
Tabaktaki yemeği bitirmek kadar önemli olan bir başka gelenek de sizi ağırlayacak olan ev sahibine gelirken ne alayım sorusunu sormaktır. İtalya'da ev hediyesini siz değil, ev sahibi seçer. Aynı zamanda İtalya'da her türlü buluşmaya kaliteli şarap eşlik eder. Yeni biriyle tanıştıysanız, apartmana yeni bir komşunuz taşındıysa, arkadaş toplantılarında hep şarap ikram edilir. Japonya'da birinin evine davet edildiyseniz, ev sahibinin evine onur ve saygı göstermek için ayakkabılarınızı mutlaka kapının dışında bırakmalısınız. Bu yine bizim geleneklerimize benziyor. Gerçekten saygı ve onuru bilmem ama temizlik açısından ayakkabılarla içeri girilmesi hiç hoş değil. Bu yine bizim geleneklerimize benzese de ufak bir fark var: çorap. Evet, çıplak ayakla dolaşmak saygısızlık olarak görüldüğünden dolayı mutlaka çorap giymelisiniz. Ve Japonya'da yemeği beğendiğinizi göstermeniz için ses çıkararak yemelisiniz. Eğer Güney Kore'deyseniz yemek çubuklarınızı bir kase pirincin üzerine asla dik olarak batırmayın. Çünkü bu büyük bir saygısızlık olarak algılanıyor. Ve gelelim Rusya'ya. Rusya'da tek bir kural var, o da bardağın dibini görmek. Koyulan vodkayı tek bir dikişte içmen ve bardağın boşalmadan onu masaya koymaman gerekiyor. Vodkayı geri çevirmek kabalık olarak görüldüğünden bardağın her doldurulduğunda onu içmen gerekecek. Tanzanya ve Kenya'da yaşayan Masai kabile üyeleri tükürerek selamlaşıyor. Büyüklerle selamlaşırken de büyüğün elini öpmeden önce önce kendi ellerine tükürüyorlar. Bu bizdeki nazar geleneğine benzemiyor mu? Tü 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 maşallah.
Puh senin de. Puh senin.
Allah!
Tibet'te konukları uğurlarken dil çıkartırlar. Eğer çıkartılmazsa saygısızlık olarak görülüyor. Bu da ilginç bir gelenek. Fransa'daysanız ve bir restorandaysanız asla bardağınızı kendiniz doldurmayın. Servis edilmesini bekleyin. Çok uzun zaman beklediniz ve bardağınız hala dolmadıysa bir şansınız var. Karşınızdakine bir kadeh daha içip içemediğini sorabilirsiniz. Eğer size içeceğim derse şansınız var demektir. O zaman bardakları doldurabilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Bardakları asla tam doldurmayın. Baget ekmeklerini masaya koymadan önce bıçakla sakın kesmeyin. Bütün olarak kese kağıdıyla birlikte koyabilir ya da elle ayırabilirsiniz. Dünya üzerinde yer alan ülkelerin birbirinden ilginç geleneklerini sizler için sıraladım. Sizler de aklınıza gelen ilginç bulduğunuz örf ve adetleri yorumda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.